Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Kocaeli Çayırova'da bulunan Şehri Adana firma sahibi Cevdet Bey ile birlikteyiz. Cevdet Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle İşimin Uzmanıyım programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kocaeli Çayırova'da bulunan sektörünüzde yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden, sektöre olan katkılarınızdan ve tercih etme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Cevdet Öztürk kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Merhabalar, ee, ben bin dokuz yüz yetmiş beş Rize doğumluyum. Ee, çok iyi bir kebap yiyicisi olduğum için e, kebapla ilgileniyorum. Ee, buraya geldiğimizde işte Mutlu Kent'te çok fazla tanıdığımız, akrabamız var. Buraya geldiğimde burada bir eksiklik hissettim. Düzgün kebap yiyemediğimi, e, ağzıma layık olan düzgün kebap yiyemediğimizi gördüm. Buradaki müşterilere onun için böyle bir e, yöresel bölgenin e, tatlarını buraya yansıtmak için e, bir tesis kurduk. Ona da devam ediyoruz hala.
Aslında sizler çok iyi bir tüketicisiniz ve eee, tadınıza, yani damağınıza göre bir yer bulamadığınız için dediniz ki ben bu işi layıkıyla yapayım dediniz ve bu lokasyonda bir eksiklik gördünüz, öyle işletmeyi açtınız.
Yani kötü komşu ev sahibi yapar ya, o misali.
<laughs> Evet. E, firmanın büyüklüğü, ürünlerin kalitesi kadar da önemli olan hizmetler. Hizmet sektörü zaten çok zor. Bir de işin içine gıda girince e, daha fazla önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü. Nelere dikkat ediyorsunuz bu anlamda?
Ya biz hijyene çok dikkat ediyoruz. Ürünler bize e, gelmeden önce özellikle et iki kere e, kontrol edilir. E, Bir yerinde kesimde iki tane veterinerden kontrol edilir. Sonra buradaki tesiste bizim usta tarafından kontrol edilir. Ve bizim burada entegre tesisinde de tekrar veterinerden kontrol edilir. Bölgede iki kere, burada bir kere, üç kere kontrolden geçer. Bunu da zaten kanıtlamak için sertifikalarımız var. Helal sertifika, I S O sertifikalarımız var. Et e, isteyen kişi et denetim e, ürün şeylerini görebilir. Günlük gelir onlar. Her e, partide ayrı bir e, denetim sertifikası gelir. Onlar mevcut. Yani burada e, her şey belgeli olarak da, yani sadece biz bunu e, söz olarak vermiyoruz. Belgeli olarak da veriyoruz. Yani burada helal sertifikası var. Artık e, I S O'larımız var. E, et denetim sertifikalarımız var. E, zaten hijyen olarak da e, bir firmayla çalışıyoruz sürekli burası. Her gün neredeyse e, dezenfekte işlemleri falan yapılıyor.
Dezenfekte işlemleri sağlanıyor. Hı hı.
Ayrıca bizim ayrı bir e, özelliğimiz de burayı ozon cihazlarıyla sabah akşam e, desinfekte ediyoruz. E, özel bir dezenfeksiyon uyguluyoruz.
Süper.
Yani insanlar zarar görmeden e, ozon cihazlarına burayı, e, havaları e, sürekli iklimlendiriyoruz ve dezenfekte ediyoruz.
Süper. E, şehri Adana ka- Kebap kaç ayrı bölümden oluşuyor?
Bizim dört tane salonumuz var. Bir ana salon, e, burası aile salonu, ondan sonra e, bahçemiz var, e, ek salonlarımız var. Ayrıca bir de e, yan tarafa da baklava bölümü açıyoruz. E, orası da yakında faaliyete geçecek. Orası da sayarsak e, toplam dört artı bir gibi bir salon için bir şeyimiz mevcut.
Tabii orası başlamadan da burada tatlı satışınız devam ediyor.
Burada tatlıya başladık. Yani tatlı satışımız zaten vardı. Orası baklava ürünlerine çok girmiyorduk.
Hı hı.
Şu anda baklava satışımız da var. Baklavanın Antep usulü, Antep yöresine uygun baklava satışlarımız da devam ediyor.
Süper. Konsept olarak orası daha çok hani tatlıya yönelik olacak.
Baklava biraz hamur işte, baklava tarzı olacak. Yani e, yöresel ürünler olacak orada. Yani yöresel baklavalar olacak. Genelde ama bizim yöresel düşündüğümüz Antep ve o bölgenin e, baklavanı veya e, ona benzer yani baklava türevlerini satmayı düşünüyoruz.
Süper. Genel olarak et ve balık restoranlarında biraz daha hani gıda sektöründe tazelik önemli ve sizler açık mutfak kullanıyorsunuz. Yani müşterilerimiz aslında bir sipariş verdiğinde açık mutfakta nasıl yapılıyor hepsini görebiliyorlar. Bu da bir güven aslında müşterilerimiz için.
Bizim şöyle zaten görecekler, bize siparişten sonra ürünler hazırlanıyor. Onun için biraz aslında vakit alıyor. Ee, şeylerde salata özelliğini gördüğü zaman zaten salata orada vuruluyor. Orada kesiyor. Zırhla yapıyoruz salatayı. Şey, kıymamızı zırhla yapıyoruz. Kesiyoruz. Zaten zırh kıymasıdır. Ee, etler tazedir. Dediğim gibi zaten denetimden geçer, denetimden geçemez. Ee, bizim usta da e, yörenin ünlü ustalarındandır. O zaten e, şey gelse ona, e, beğenmediği herhangi bir ürün gelse zaten kabul etmez. Bizim e, etler özel bir bölgeden gelir. Yaşı bellidir, cinsi bellidir.
Her şey bellidir yani ve özel e, kekikle beslenmiştir, şey değildir yani kuspeyle falan beslenen bir hayvan değildir. Süt kuzusu nezdindedir yani çok şey yapmamış bir kuzudur. Özel bölgenin kuzusu kullanıyoruz.
Zaten tercih edilme sebepleriniz de aslında biraz da burada bir sırlar <laughs> çıkıyor ortaya. Herkesin yapmadığı ve sizin yaptığınız olmak üzere. E, teknoloji de çok iyi kullanıyorsunuz. Pandemide nelere dikkat ediyorsunuz bu anlamda?
Pandemide zaten temassız kontrolleri yapıyoruz biz. E, ateşiniz temassız ölçülür, H E S kodunuz temassız alınır. E, dezenfektan da girişte temassız e, elinize, e, elinize ovuşturursunuz. Yani burada da temassız e, bir şeyimiz var. Yani biz kendimiz elle ölçmüyoruz. Onun için özel cihazlarımız var. Onunla ölçüyoruz. Diğer türlü de e, mesela çatal kaşıklar temassız olarak makineden geçer. Makine temizler. Yani kurulamasına makine yapar. Bardaklar keza öyle elle kurutulmaz bizde.
Süper.
Makinede yıkandıktan sonra özel e, U V ışınlarıyla, yani bardakları tutarsınız, U V hem kurular hem U V ışınları üzerindeki şeyleri alır. E, mikropları ve bakterileri, virüsleri alır. Çatal kaşık da aynı şekilde e, cihazın içinde özel e, desinfekte eden U V şeyleri vardır, sistemleri vardır. Onlar temizler.
Peki seyircilerimize sormak istiyorum. Çalışma saatleriniz nelerdir?
on bir on bir'dir çalışma saatimiz. on birde başlarız, on birde kapatırız. Ee, tabii ki müşteri içeride, içerideyken kimseyi dışarı çıkarmayız.
Süper.
Yani ama girişimiz son on bir'dir.
Tabii ki. Tamamdır. Başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişi hizmet veriyorsunuz?
Biz burada aşağı yukarı yirmi beş ile otuz arası hizmet veriyoruz. Tabii ki pandemi dönemini saymıyorum. Normal çalışma şartları oluştuğundaki dönemde aşağı yukarı otuz kişi yapıyoruz.
Evet.
Zaten ortaklarımızla beraber biz de yardımcı oluyoruz. Biz de burayı içerideyiz, yani mutfağımızdayız. Onun için kendi kendi işinin başındayız.
Kendi işinize aslında sahip çıkıyorsunuz.
Onun için zaten ona göre kontrol ediyoruz.
Şehri Adana Kebap lokasyon olarak nerededir ve nerelere hizmet etmektedir?
Biz e, Çayırova, aslında Mutlukent tarafındayız. Yani Gebze'nin Mutlukent tarafında, Çayırova'da Mutlukent tam sınırındayız. Park Panorama Residence'ın içindeyiz. E, yani herkes bilir, yakın bölgelerin hepsine aslında hizmet veriyoruz. Yani e, paket servis olarak hizmet veriyoruz.
Paket servisiniz.
Tabii ki çok uzun, uzak bölgeye göndermek istemiyoruz. E, sadece bu mesafe olarak düşünmesinler. Ürünler soğuk gidiyor.
Evet.
Ondan sonra bunun, bu lezzeti soğuk olarak alamıyorsunuz. Yani pideyi, pideyi alamazsınız, lahmacunu da alamazsınız, et de alamazsınız.
Kalite düşüyor bu sefer.
Bunlar böyle e, içinde baharatları ve şey, şeyleri olduğu için ısıtmaya da çok uygun değil. Ve zaten salatalarıyla e, bir şeyle de geldiği için yani ısıtmak da e, şeyi bozuyor. Ürünün e, ambiyansını bozuyor.
Evet. Siz de iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Instagram Şehri Adana Kebap, e, Facebook'ta gene sayfamız Şehri Adana Kebap, telefonumuz sıfır iki yüz altmış iki yedi yüz yirmi bir otuz sıfır bir, web sitemiz w w w nokta şehri adana nokta com nokta t r ya da com da aynı şekilde çalışıyor. Menümüzü de oradan görebilirler.
Buradan zaten e, sevgili seyircilerimiz de ekranlarda yazan altyazıdan, sosyal medya ve iletişim bilgilerinden sizlere ulaşabilirler. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de çok teşekkür ediyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz diyorum.
İnşallah.
Teşekkürler.
İşimin uzmanıyım.